kırk senedir bunu yaparım. Çocuklarım bu ekmeğiyle büyüdü.
Konya'da yaşayan yetmiş yaşındaki Servet Döndü yaklaşık kırk yıldır üç tekerlekli seyyar el arabasıyla karton topluyor. Döndü, yaşlılık maaşları, tanıyanların yardımları, esnafın desteği ve karton toplayarak evinin geçimini devam ettirmeye çalışıyor. Üç çocuğunu karton toplayarak büyüttüğünü belirten Döndü, şimdilerde ise damadının cezaevine girmesi nedeniyle yanında olan kızı ve iki torunuyla birlikte geçinmek için mücadele ediyor.
Üç tane çocuğum var. Üçü de bundan büyüdü. Şimdi de kızımın çocuklarını başımda. Babaları yok. Onlara bakıyorum.
İlerleyen yaşından dolayı sağlık sorunları yaşadığını belirten Döndü, yanında taşıdığı taburesiyle karton kolileri gördüğü yerde oturarak katlayıp arabasına koyuyor. Servet Döndü, tarihi Bedesten Çarşısı'nda esnafın kendisini tanıdığı ve iş yerlerinin önüne karton ayırarak yardım ettiğini söyledi.
Herkese duam var. Bütün cümle Türk'ümüzün, bütün Müslümanlarımıza dua. Allah'ım her kötülüklerden onların hepsini korusun.